Ekmek ve Gül'den hepinize merhaba. Dün kadın mücadelesine yönelik bir saldırıyla güne başladık. Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Derneği'ne bir kapatma davası açıldı. Ve kapatma davasının gerekçesini kadın haklarını savunmak kisvesi altında aile mevhumunu yok sayarak aile yapısını parçaladığı gibi somut hiçbir olguya dayanmayan yazılı başvurulara dayandırıldığı açıklandı KCDP tarafından kendilerine açılan davanın. Biz aslında yani Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu 12 yıldır kadın cinayetleri davalarına müdahil oluyor. Adliye adliye gezerek dosyaların üzerinin örtülmesine engel oluyor. Aynı zamanda şüpheli kadın ölümlerini açığa çıkarmaya çalışıyor ve bu anlamda bir platform olarak hayatını sürdürüyor. Kadınlara ve kadın mücadelesine yönelik saldırıları aslında biz çok uzun zamandır yaşıyoruz. Bölge illerinde belediyelere atanan kayyumlarla kapatılan ilk kurumlar kadın kurumları olmuştu. Sonrasında 2016'da darbe girişimiyle birlikte 15 Temmuz darbe girişimi sonrası yine pek çok kadın derneği kapatıldı. Van'dan Diyarbakır'a, Bursa'ya kadar kadın dernekleri, kadın mücadelesi yürüten dernekler kapatıldı. Yine bir gece yarısı kararnamesi ile İstanbul Sözleşmesi iptal edildi ve bugün de KCDP'ye kapatma davasıyla karşı karşıyayız. Ve tabii ki bu süreçte yine 25 Kasım'da 8 Mart'ta sokağa çıkan kadınlara soruşturmalar açıldı. Pek çok kadın kurumlarda mücadele yürütürken tutuklandı, gözaltına alındı haksız, hukuksuz bir biçimde. Ve dediğimiz gibi bugün de KCDP'ye açılan bir davayla karşı karşıyayız. Başında da söylediğim gibi 12 yıldır kadın hakları açısından mücadele yürütüyor KCDP ve pek çok dosyanın kapanmasına engel oluyor. Kadına yönelik şiddet, kadın cinayeti davalarına müdahil oluyor. Dernek neden kapatılmak isteniyor? Bugün biraz bunu konuşacağız. Konuğum Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Kadın Meclisleri Temsilcisi Nurşen İnal. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Öncelikle sormak istiyorum size, bu kapatma davası niye açıldı? Niye susturmak istiyorlar sizi?
İşte biraz önce çok güzel bir girişle bunu zaten dile getirdiniz. 12 yıldır kadın cinayetleri durduracağız diyerek zaten mücadelemize başladık. Yani kadın cinayetinin adını koyduk diyeyim. Yani kadınlar öldürülüyordu ama işte aşk cinayeti, işte nefret cinayeti, töre cinayeti gibi bir takım bu kadın cinayeti olmasının üstü kapanarak adeta bir magazinleştirilerek ikinci, üçüncü sayfalarda yer alan bir haberler olarak görüyorduk. 12 yıl önce işte Münevver Karabulut'un ailesiyle birlikte bu mücadeleye başladık. Ve ondan sonra elimize hep böyle dosyalar gelmeye başladı. <clears throat> Açılmamış, kapanmış ya da böyle o ailelerin yalnız başına o adliye salonlarında bizle birlikte, müracaatıyla birlikte bu mücadeleye başlamış olduk. Ve kurucularımız, bizim en büyük öznelerimiz bu şiddete uğrayan kadınların aileleri. Onlarla beraber ve her kesimden kadınla beraber 12 yıldır hep beraber işte bu mücadeleye devam ediyoruz. Önce şiddeti önlemeye çalışıyoruz. Kadını korumakla ilgili kadının yanında oluyoruz. Bir takım yasaları, sözleşmeleri uygulatmakla ilgili mücadele ediyoruz. Hani şunu söyleyeyim, hakikaten birçok ilde örgütlenmemiz var. Birçok kadının, binlerce kadın emeğiyle hani hiç ayak basmadığımız adliye kalmadı. Tek tek o adliye adliye, mahkeme mahkeme bunun mücadelesini verdik. Önce önlemekle ilgili, kadını korumakla ilgili tabii ki işte bir danışma hattımız var bizim. O danışma hattımıza başvuran kadın arkadaşlarımızı işte ne yapılabilir, nereye başvurabilir gibi yol gösterici ve gönüllü avukatlarımızla o kadının yanında oluyoruz. Bütün her şeye rağmen herhangi bir şekilde kadın arkadaşımız zarar gördüyse de onun işte adaletli bir şekilde ceza verilmesi için de aileyle birlikte o mahkemelerde müdahil olarak davalara ve gönüllü avukatlarımızla birlikte o süreci devam ettiriyoruz. Binlerce dosyalara baktık. Bu arada son günlerde işte biraz önce söylediğiniz gibi de o şüpheli kadın ölümlerinde yine aynı şekilde nasıl kadın cinayetini gündem ettiysek ve bunu oturtturduysak, işte şüpheli kadın ölümleriyle ilgili de çalışmalarımız var. Defalarca kapanan dosyaları tekrar tekrar mücadelemizi açtırıp o şüpheli diye bakılan dosyalarda kadın cinayeti olduğu ortaya çıkartılan birçok dosyalarımız oldu. Şimdi böyle bir hani mücadele içerisindeyiz ve kamuoyunun da bunu kamuoyuyla da paylaştığımız için ve aylık verilerimizle de isim isim bunu yayınladığımız için de kamuoyu artık tanıyor. Hani halkın büyük bir kesimi bizi artık tanıyor ve biliyor. Bizim verilerimizi paylaşıyor. Devletin yapması gerekli verileri biz tutmak zorunda kaldığımız için işte bizim verilerimizde bir takım gerçekler ortaya çıkmış oluyor. Kadın cinayetlerini durduracağız mücadelesi içerisinde bu oluşuma saldırıda bulunmak demek yani ne demek yani nasıl buna hani kapatılmamak için mücadele edeceğiz, o ayrı bir şey ama hani İstanbul Sözleşmesi'nden sonra imzanın çekilmesinden sonra bekliyorduk hani birçok şey böyle tetikte, bütün kadın kuruluşları biliyorsunuz hepimiz. Ama bu kadar hani bize yönelik bir şey olacağını hani insan tahmin etmek istemiyor tabii ki. Şimdi ölmek istemiyorum dilekçeleri asmıştık biliyorsunuz. Kamuoyunda tepki oluşsun ve gerçeklerde hani böyle iyice bir bunun şeyi yapılsın, ortaya çıksın ve bir tepki oluşsun diye yaptığımız bu tip duyurularda görmüşsünüzdür. Binlerce öyle dilekçe var. O kadınların ölmek istemiyorum, şiddetten beni koruyun, öldükten sonra mı beni işte yazacaksınız, çizeceksiniz diye onlarca dilekçesi olan kadınların dilekçeleri dikkate alınmıyor. İşte böyle işte aile, işte kadın haklarını savunma adına aile mefhumunu hiçe sayan, işte aileyi parçalayan gibi böyle hiçbir somut olguya dayanmayan, hiçbir gerekçesi olmayan dilekçeleri dikkate alan bir siyasi iradeyle karşı karşıyayız. Ve bu davanın evet bütün kadınlara yönelik olduğunu düşünüyorum.
Ben hemen araya girip bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi Türk aile yapısını bozduğunu söyleniyor. Yani derneğin kapatılma gerekçesinde böyle bir şey var ve BİMER şikayetlerinden de bahsediliyor.
Evet.
Soruşturmalara, yani bu şikayetlere 2018 yılına, hatta çok daha öncesine kadar gittiğine dair hani siz bunları söylüyorsunuz. Ya bugüne kadar bu soruşturmalara ilişkin 2018, hatta 2016'ya kadar 2016 yılında başlamış bu soruşturmalara ilişkin herhangi bir size bildirimde bulunulmadı mı?
Evet. 16. Evet.
Yani nedir bu şikayetler, bu soruşturmalar?
Yok. Biz işte 3-4 yıl önce haberimiz oldu. 2016 yılında işte Dernekler Müdürlüğü'ne başvuran belli bir kesim, işte muhtelif kesimler. İşte hangi kesim olduğu da belli, bu aile aile parçalanıyor diyen işte kesim. O kesimde çok azınlık olduğunu her zaman hani düşündük ve düşünüyoruz da şu anda. Yani İstanbul Sözleşmesi'nden biliyorsunuz çıkılsın, aman İstanbul Sözleşmesi işte hakikaten bizim bilmem neyimize aykırı diyen kesim %7 işte bütün istatistiklerde. Artık kadınlarla beraber toplum da bu anlamda bir ilerleme kaydetti. Artık kadın cinayetleri dursun istiyor. Kadınlar da özgürce ve rahatça yaşasın isteyen birçok kesim var. Yani büyük bir rahatsızlık var bu kadın cinayetleriyle ilgili. Her gün kadın cinayetiyle uyanıyor bu ülke. O yüzden hani belli bir azınlık işte dilekçelerle başvurmuş hep böyle ama hep savcılıklar tarafından da bu reddedilmiş. Yani somut bir olayla gel, işte somut bir olay değildir diye. Böyle 2016 yılından beri devam eden bir süreç yaşanmış ama en son işte 2 Aralık'ta, 21 geçen seneki Aralık'ta bir savcı evet böyle bir suç teşkil eder mi şüphesiyle böyle bir fesih davası açmış.
Şimdi yani çok değerli bir şey yapıyorsunuz siz. Kadına yönelik şiddet davalarına müdahil oluyorsunuz. Kadınların haklarına yönelik saldırılarda söz söylüyorsunuz. Bunlara karşı mücadele ediyorsunuz. Kadın mücadelesi içerisinde yer alan bir dernek KCDP ve kadın dayanışmasını örmek için faaliyet yürütüyorsunuz. Ama bir tarafta da Diyanet'e bağlı Kur'an kurslarında çocukların istismara uğradığı haberleriyle biz her gün uyanıyoruz. Ve bunlara dair bir soruşturma yürütülmezken yani sizin derneğinize yönelik bir kapatma davası açılması, bir soruşturma yürütülmesini nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Bu bir kere bütün kadın örgütlenmesi, şimdi kadın örgütlenmelerinin ne kadar güçlü olduğunu artık kabul etmek gerekiyor. Yani Türkiye'deki en büyük muhalefet anlamında sokakta olan ve bizzat somut olaylar içerisinde olan bir koca bir örgütlenmeden bahsediyoruz. Kadın hareketinden bahsediyoruz. Tüm bu demokratik ortamlara saldırıya karşı kadınlarda korkunç bir direnç var. Sokaklardayız, eylemlerdeyiz. İşte İstanbul Sözleşmesi bir araya geliyor. Birçok kadın kuruluşu böyle bir araya gelip o dayanışmayı göstererek işte İstanbul Sözleşmesi'ne nasıldık değil mi? Yani aynı gece başlayıp günlerce devam eden. O yüzden böyle bir <clears throat> yükselen bir mücadele var. Buna karşı da tabii ki bir o erkek egemen sistemin, o erkek otoriter sistemin bir direnci olacaktır. Zaten o kadına şiddet de buradan kaynaklanıyor. Yani İstanbul Sözleşmesi'nin önemi oydu, o toplumsal cinsiyet eşitliğine değinen en ilerici sözleşmelerden, uluslararası sözleşmelerden biriydi ve uygulandığı ülkelerde şu anda işte hayatlar kurtarmaya devam ediyor sözleşme. Biz de Türkiye'deki kadınlar da bundan mahrum kalmayacak tabii ki. İstanbul Sözleşmesi'ni de uygulatacağız, vazgeçmiyoruz ondan da. Yani İstanbul Sözleşmesi'nde söylediği gibi o eşitsizlikten kaynaklı, kadın ve erkek eşitsizliğinden kaynaklı bir şiddet ortamı ortaya çıkıyor ve o şiddet uygulayan erkeği cesaretlendiren bir ortam var. Yani o mesajlar öyle gidiyor işte erkeklere. İstanbul Sözleşmesi'nden imza çekilmesi demek. O mesajın gitmesi demek, ben kadınları korumuyorum artık ve bu korumayla ilgili, kadınları güçlendirmeyle ilgili yapmış olduğum sözleşmeden geri çekiliyorum. Bak diye o mesaj gitti ve İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıldıktan sonra ne kadar vahşileşti kadın cinayetleri, şüpheli kadın ölümleri ne kadar çok arttı. O yüzden bu mesajlar önemlidir. Burada da bir yıldırma, sindirme, korkutma mesajı olabilir. O yüzden hani bu bir görevdir bizim için. Nasıl kadın cinayetlerini durdurmayacağız diye yola çıktıysak tekrar tekrar yine kadın cinayetlerini durdurana kadar da durmayacağız deyip biz platform olarak devam edeceğiz. Zaten platform olarak biz çok büyük bir örgütlenmeyiz, her ildeyiz. Ama bu tüzel kişilik gerekli olduğu için mahkemelerde müdahil olabilmemiz için hani bir tüzel kişiliğe ihtiyaç olduğu için de işte bu ailelerle birlikte bir de dernek kurduk. Bu derneği kapatmayla ilgili bir fesih davası. Derneğimizi kapattırmayacağız. Ama platform olarak da ve örgütlenme olarak da adliyelerde, mahkemelerde davalarımızı takip etmeye devam edeceğiz. Danışma hatlarımıza başvuran kadınlarla birlikte yolumuza devam edeceğiz. Bütün şiddete uğrayan kadın, çocuk, LGBTQ artılar, bütün şiddet mağduru herkesle birlikte asla yalnız yürümeyerek birçok kesimle birlikte mücadelemize devam edeceğiz.
Aslında söylediniz siz de, yani binlerce kadına ulaşıyorsunuz, binlerce aileye ulaşıyorsunuz. Pek çok kadın cinayeti, kadına yönelik şiddet davasına müdahil oluyorsunuz ve eğer KCDP ya da başka bir kadın örgütü kapatılırsa ne anlama gelecek? Bunu çok güzel bir biçimde anlattınız, ifade ettiniz. Hafta sonu pek çok ilde sokağa çıkacaksınız aynı zamanda. Yani KCDP Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu hukuksuz davalarla kapatılamaz diyeceksiniz.
Evet.
Belki buna yönelik bir çağrı yapmak istersiniz. Nerede, ne zaman, nerelerde olacaksınız?
Teşekkür ederim. Birçok ilde <clears throat> bu hafta sonu cumartesi, pazar diğer illerdeki bütün arkadaşlarımız, o üyelerin hazırlanmasıyla sosyal medyalarda da paylaşmaya başladık. Ama İstanbul'da bu cumartesi günü ayın 16'sında saat 16'da Kadıköy Rıhtım'da olacağız. Ailelerle birlikte, üyelerimizle birlikte ve bütün bizi destekleyen dostlarımızla, duyarlı olan herkesle birlikte aynı zamanda da bir basını yapacağız. Bütün dostlarımızı, duyarlı olan herkesini davet ediyoruz.
Kapatma davasını duyurduğunuz an itibarıyla pek çok kadın örgütü dayanışma mesajları verdi, destek verdi size.
Evet.
Sizin de bu anlamda varsa bir son sözünüz, çağrınız kadınlara, kadın örgütlere.
Muhteşem. Ya muhteşemdi. Evet. Evet, yani olmaması gereken, yani bu dava, dernek kapatma davası, yani bunlarla uğraşmamak gerekiyor. Yani biz o mercileri, o savcılıkları, o mahkemeleri, o siyasi iradeyi zaten biz kadını korumayla ilgili, kadınların lehine ilgili yasaları, sözleşmeleri uygulatmak için mücadele ederken şimdi böyle bir mücadele şeyine girmeyi görev olarak tabii yapacağız bunu. O ayrı bir şey ama dünkü dayanışma ve devam eden bu dayanışma, şu anda da sizinle beraber o duyguyu aynı şekilde yaşıyorum. Hakikaten çok umut verici ve hani asla yalnız yürümeyeceksin sloganımızı, asla yalnız yürümüyoruz dedik. Bu kadın cinayetleriyle, kadına şiddetle ilgili davalardan çok ayrı bir dava değil bu. Bütün o biraz önce bahsettiğimiz derneklere saldırı, kadın örgütlerine saldırılardan farklı bir dava değil bu. Hep beraber bu davamıza sahip çıkacağız. Buna gördük ve yaşıyoruz. O anlamda da çok umut verici olarak da umutla mücadeleye aynı azimle devam edeceğiz, durmayacağız.
Biz de eminiz ki kapatamayacaklar. Bugün hiçbir şekilde kadınları, kadın örgütlerini durduramadılar. Her türlü hak gaspı karşısında kadınlar sokağa çıkmaya, seslerini duyurmaya devam etti.
Evet.
Yan yana durmaya devam etti kadın örgütleri. Bugün de gene dayanışmayla haklarımızdan ve hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz diyerek buna hep birlikte izin vermeyeceğiz. Ben konuğumuz olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Ben de ve biz de çok teşekkür ederim desteğiniz için, davetiniz için. Çok teşekkürler.
Ekmek ve Gül'de Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu Kadın Meclisleri Temsilcisi Nurşen İnal konuğumuzdu. KCDP Derneği'ne yönelik kapatma davasını, davanın gerekçesini ve bundan sonraki süreçte yürütecekleri mücadeleyi konuştuk. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.